Hz. Peygamber'e salatü selam getirmenin güzelliklerinden Efendimiz'e nasıl salatü selam getirilebilir diye e, tabi e, salatü selam getirmek Peygamberimiz'e bir ilahi emirdir. Hayatta bir defa ile de bu yetinilir diyen alimler var. Ama her seferinde salatü selam getirmek diyenler ger gerekir diyenler de var. En doğrusu Resulullah'ın adı her anıldığında salatü selam getirmektir. Ayet-i kerimede inna Allahu ve malaikatuhu yusalluna alennbiyyi eyhellazina amanu sallu alayhi ve sellimu taslima. Ey ima. Allah ve melekler Muhammed'e nebiye salat ederler. Ey müminler siz de dost doğru nebiye eee salatü selam getiririz. Allahumme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed. Ve seyid nedir orada efendim demek. Allah'ım efendimiz Muhammed'e salatü selam olsun. Veyahut da Allahümme salli ala Muhammed ve ala Ali Muhammed. Allah'ım Muhammed Aleyhisselam'a ve onun aline. anne Aile. Kimdir ailesi? Kızlarından olan çocukların. Daha geniş çapta e, Hz. Abbas ve soyu. Daha geniş çapta her Müslüman. E, selmanu minni ehlel beyt. Alel beyt. Selmanu minni ehlel beyt. Selman bendendir, ehli beytimdendir diyor Efendimiz. Selman İranlı halbuki. Resulullah'ın akrabası falan değil. Bendendir, ehli beytimdendir. Yani ailenin bir parçasıdır diyor. Aileyi iki dar anlamda aile yani Hazreti en dar anlamda Hazreti Hasan Hüseyin ve çocukları. Biraz daha geniş anlamda Abbas soyu Hazreti Abbas'ın e, soyu ve devamı amcası ve da vesayir biraz daha efendim yaygın şekilde bakıldığında e, Hz. Peygamber'e iman edip onun yolunda yürüyen herkes ama daha çok biz asal derken Resulullah'ın ailesini ve sülalesini kastediyoruz e, Peygamberimize Salatü Selam'ın binlerce şişidi vardır Bun, bu konuda yazılmış özel eserler var Efendimize Salatü Selam'ı getirmenin yani binlerce salatü selam türü var. Yani ama en kolayı hepinize söyleyebileceğim. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Ali Muhammed. Allah'ın Muhammed'e ve aline salat olsun. Fakat ben tek başına Muhammed demekten imtina ediyorum, uzak duruyorum. Sıradan bir insandan bahsetmiyoruz. Allah'ın peygamberinden bahsediyoruz. Ne kadar onu övebilsek azdır. Yani ve ma medahtu Muhammeden bi makaleti ve lakin medahtu bi Muhammedin diyor. Yani Muhammed Aleyhisselam'ı anarak ben mısralarımla, makalemle onu övmedim. Bilakis ondan bahsederek kendimi konuşulur hale getirdim, makalemi okutulur hale getirdim diyor. Hazreti Peygamber hakkında.